e, mesele var. Çocuğa doğru e, rol, rol modeli olmak. Öncelikle değerler kişinin kendisini bağlar ve kendi içsel süreçleriyle ilgili, kendi iç, içinden gelen bir şey olduğu için e, tabii ki de değer odaklı çocuklar yetiştirmek çok kıymetli ama eğer değer odaklı bir ebeveyn olmak istiyorsak, değer odaklı bir eş olmak istiyorsak aslında ilk önce kendimiz ne kadar değer odaklı yaşıyoruz buna bir bakmamız gerekiyor. Mesela ben ne için mücadele ettiğimi, bu hayatta neden var olmak istediğimi, bu hayatın kendimce bu hayatı anlamlı kılan değerlerimi, ilkelerimi ne kadar biliyorum? Nasıl biri olmak istiyorum bu hayatta? Ne için mücadele ediyorum bu hayatta? Bu yolu, bu insanlık yolunu, bu hayat yolunu nasıl yürümek istiyorum? Ben kendi içimde bunların cevabını verememişsem çocuğuma da bu noktada zaten e, doğru bir şekilde yardımcı olamam. E, eğer ona gerçekten bu noktada değer odaklı bir birey olması noktasında yol açmak, önünü açmak istiyorsam öncelikle ben değer odaklı bir hayat inşa etmeliyim kendime. Peki değer odaklı bir hayat inşa etmek nasıl oluyor? Yani sıradan bir hayattan farkı ne? Aslında hepimiz hayatımızda, günlük hayatımızda nice değer odaklı davranışın içerisindeyiz. Örneğin bir anneyi ele alalım. Bir annenin çocuğuna yemek pişirmesi, çocuğu seviyor diye bir kek çırpması, onunla oyunlar oynaması, çocuğuna bağırdığında içinin cız etmesi, bunu nasıl aşacağıyla ilgili oturup düşünmesi, ona güzel bir çatı sağlamaya çalışması, arkadaş, çocuğunun arkadaşlarıyla bir araya gelmesi, ebeveynleriyle bir araya gelmesi ve daha nice ufak tefek gördüğümüz, sıradan gördüğümüz davranışımız aslında bizlerin annelik değeriyle ilgili. Ben iyi bir anne olmak istiyorsam tüm bunları yaparım. Ya da ben çocuğuma sesimi yükselttiğimde bir yanım bundan rahatsızlık duyuyorsa demek ki aslında en derinlerde bir yerde çocuğuyla gerilim yaşamak istemeyen, çocuğuyla mümkün olduğunca iyi ve sakin ilişkiler kurmak isteyen bir anneyim demektir. Demek ki bunu önemsiyorum. Demek ki böyle bir anne olmak istiyorum demektir. Dolayısıyla da hepimiz aslında gündelik hayatımızda nice, yani anneliğimiz sırasında, ebeveynliğimiz sırasında nice değer odaklı davranış ortaya koyuyoruz. Çocuğumuza karşı da kendi hayatımızda da. Mesela e, bir, e, bir kadın düşünelim. Şimdilik e, kendi cinsim üzerinden örnekler vermeye çalışacağım. E, bütün gün mesela işe gidip çalışıp akşamında çocuğuyla oynamaya çalışıyorsa ya da yatmadan önce bir beş sayfa kitap okumaya çalışıyorsa, elinden geldiği kadar manevi e, ihtiyaçlarına, e, ihtiyaçlarını doyuracak davranışların içerisinde bulunuyorsa, mesela biz bu kadının değer odaklı bir hayat sürdüğünü söyleyebiliriz. Bütün bunlar aslında kişinin değerleriyle ilgilidir çünkü. İyi bir anne olmak istemesi, iyi bir Müslüman olmak istemesi, iyi bir eş olmaya çalışması, çocuğuna güvenli bir çatı sağlamaya çalışması, çocuğunun ihtiyaçlarını hem maddi hem manevi ihtiyaçlarını karşılamaya çalışması bir ebeveynin. Zaten tüm bunların hepsi onun değer odaklı bir ebeveyn.